Evet babacığım, yarın gidiyoruz. Rüya adayı çok seviyor, biz de iyi gelir diye düşündük. Ha evet, Rıza amcayla Işık da gelecekler.
Ada için büyük çanta hazırlamadım mı?
Ha tamam, siz de ertesi gün gelin, daha iyi olur. Tamam olur, söylerim. Sen de annemi öp benim için. Hadi. Babamın selamı var.
Aleykümselam.
Rüyayı merak etmişler. Biz nasıl davranalım diye soruyorlar.
Bunu biz de soracaktık aslında ama çok iyi oldu.
Her zamanki gibi babacığım. Farklı davranırsanız dikkatini çekeriz. Zaten çok hassas bir dönemde biliyorsun.
Tabii tabii. Benimle ilgili soru sorarsa da doğruyu söylememiz gerekiyormuş. Bunu ona söyledik. Artık arkasında durmamız lazımmış.
Doğru.
Neden hala odasında abla? Gidip getireyim mi?
Dur ben bakarım. Neden her şeyi dağıttın? Hani defterlerini kaplayacaktık seninle? Ne güzel kaplar aldık. Etiketler aldık. Hı? Dedenle Işık geldi, seni bekliyorlar. İstersen Işık yardım etsin kitapları kaplamaya.
Ben okula gitmeyeceğim.
Neden? Hani çok istiyordun?
Artık istemiyorum.
Neden canımın içi?
Babamın ismini sorarlarsa ne diyeceğim?
Bir çay olsa da içsek ha.
Ben hemen demlerim babacığım.
Aa evet.
Çok ciddi bir sorunumuz var.
Nedir?
Toplantı sonucundan memnun değiliz ama henüz her şey bitmiş değil.
Denizlere atarlarsa öğrencilerin hepsini karşılarına alırlar hocam.
Biliyorum biliyorum bunu söyledik ama...
Pardon. Ben daha sonra geleyim.
Yok yok. Bizim konuşmamız bitmişti zaten.
Sağ olun hocam.
Daha sonra konuşuruz.
Tamam.
Buyur, otur. Ne oldu Yasemin?
Rüya okula gitmeyi reddediyor. Babasının ismi sorulursa ne cevap vereceğinden korkuyormuş.
Sibel Hanım'la konuştunuz mu? O ne dedi?
Telefon ettik. Bazı tavsiyelerde bulundu. Ama durum sahiden çok ciddi Ahmet. Ben onu hiç böyle görmedim. Ne yapacağımı şaşırıyorum.
Sibel Hanım, Necdet'le ayrılmak üzere olduğunuzu söyledi.
Evet. Ama Rüya için ertelememizi istedi.
Bundan haberim yoktu.
Çünkü beni asla dinlemek istemediği zamana rastladı. Yeni bir karar değil ama ailelere söylemek falan vakit aldı. Neyse artık gideyim. Hoşça kal. Bu konuyu bil istedim. Seni son durumlardan haberdar etmem gerektiğini düşündüm.
Teşekkür ederim. Bunları bilmem çok önemli. Bundan sonra hata yapmamaya çalışırım.
Hı hı.
Bugün Cağaloğlu'na gideceğiz. Ne alacağız oradan?
Fiş, cetvel.
Fiş, cetvel. Bir de kitaplarımız eksik, onları alacağız değil mi?
Evet, defterlerim ve kalemlerim var.
Ama sen onları beğenmemişsin anlaşılan, değil mi?
Yo, sevdim.
Sevdiğinde neden yere attın onları peki? Yenilerini mi alalım istersin?
Ben okula gitmek istemiyorum baba.
Neden? Korkuyor musun?
Hı hı.
Ama ilk günlerde hepimiz korkmuştuk. Bak sonra arkadaşların olacak orada.
Ya bana baban kim diye sorarlarsa?
Bu konuda konuşmak ister misin?
Hı hı.
Rüyacığım, ben ömrümün sonuna kadar senin yanında olacağım, tamam mı? Ne yaşarsak yaşayalım, ne olursa olsun bu hiçbir zaman değişmeyecek. Çünkü sen benim hayattaki en yakın arkadaşımsın.
Teo.
Canım, Teo da arkadaşım ama benim en yakın arkadaşım sensin. Soruna gelince, bana kalırsa kimse sana böyle bir şey sormayacak. Ama de ki sordular. İçinden nasıl geliyorsa öyle cevap ver. Hatta istersen cevap verme.
Babacığım.
Şimdi gidelim mi?
Gidelim.
Hadi gidelim. Haydi bakalım.
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.